Kendi ülkemizde yapılacak o türlü şeyleri yapması, herkesin dünyanın dört bir yanına gitmesi, sizin de aynı dini duygu, dini düşünceyi paylaşmayan insanlara ikram edilmesi, öyle bir civan mertlik, öyle bir ikram, öyle bir izaz, bunlar o mevzuda çok önemli adımlar atma ve öyle adımlar ki başkalarına da adım attırma oluyor yani. İlahi ahlak olarak siz bir adım atarsanız onlar da adım atıyorlar. Hatta onlar bir adım atıyorlarsa siz 10 adım atmanız lazım. Bakmayın birilerine şöyle bile yani diyaloğa, hoşgörüye, konuma saygıya, Hristiyan oldunuz, papaz oldunuz, bilmem ne oldunuz demelerine bakmayın yani. İnsanların iftihar tablosunu bu ölçüde yani, o benim efendim, o da peygamber olur böyle ihtimalli bile böyle demeleri bana bayram gibi geliyor. Benim efendimi tanıdılar. Hani burada sıkat sıkat yani Efendimizin nam-ı celilini böyle kristale işlemiş getirdi. Gözleri dolu dolu bana aynen şöyle dedi. Bunu bana siz sevdirdiniz dedi. Bu önemli bir şeydir yani. Benim efendimin dünya tarafından kabul edilmesi lazım. Bunun için bazısı burada duracak, onu yapacak. Bazısı ülkemizde bir sürü fakir var. Toplumun değişik kesimleri birbirinden kopmuş. Kürt adıyla, Türk adıyla, bilmem şövenlik adıyla herkes paramparça olmuş. Efendim Şiraze'den çıkmış bir kitabın eczası gibi saçılmış sağa sola, ipi kopmuş tesbih taneleri gibi saçılmış sağa sola. Bunların gönüllerini fethederek bir araya getirmeye, yeniden bir ipe dizme bunları ve bir şirazeye tabi tutma, yeniden bir kitap haline getirme, o yaprakları buluşturma, bunların hepsi hizmettir. Bir diğer taraftan da birileri arkadan bunları takviye etmesi lazım. Buralarda o işi yapması lazım, toparlaması lazım, o malzemeyi hazırlaması lazım. Dolayısıyla da başkalarıyla da onları oraya göndermesi lazım. Ne var ki bütün bunlar belli bir hesaba bağlı, ortak aklın meşveretiyle esasen hesap edilerek yapılması lazım. Falan burada kalmalı, filan gitmeli, falanlar şöyle olmalı. Oturup insanlar böyle ortak aklı değerlendirerek ona göre projeler, planlar oluşturmalı ve dünyaya açılmalılar. İnsan nerede bulunuyorsa bence oranın hakkını vermeye bakmalı. Yani ben burayı rantabl olarak bulunduğum yeri, elde olan imkanları nasıl böyle rantabl olarak değerlendirebilirim demesi önemli olan odur. Sadece siz bugüne kadar yaptığınız şeyler değil, aynı zamanda yaptığınız işlerde kullandığınız taktikler de gelecek nesillere çok önemli bir sermayedir yani. Siz böyle bir şey yaparsınız. Gelecek nesiller tahşiyede bulunurlar, şerhte bulunurlar. Yeni açılımlar Allah'ın izni ve inayetiyle yaparlar. Yeni taktikler oluştururlar, yeni stratejiler oluştururlar. Onlar da kendi dönemlerinin evladı olarak, ebnai zamanı olarak kendilerine düşen şeyi yaparlar. Onlardan sonra gelenler de öyle olur, onlardan sonra gelenler de öyle olur.
Bir üç nesil, dört nesil, beş nesil sonra bir de bakarsınız ki Cenab-ı Hak bir gül devri ihsan eylemiş. Artık ne gülün hare düşmesine, ne ele diken batmasına gözyaşı dökmezsiniz. Sevinç gözyaşları dökersiniz. Elhamdülillah. Herkes bir araya geliyor. Herkes sarmaş dolaş oluyor. Elden geldiğince işte o huysuz tipleri, yaramaz tipleri, kine, nefrete kilitlenmiş tipleri bir yönüyle marjinal hale getirmek. Tesirlerini, tesir alanlarını kırmak. Kavgacı tiplere, öldürmeye kendini kilitlemiş tiplere, kanlı katillere, canlı bombalara alan bırakmamak lazım. Sevgiyle, şefkatle, mürüvvetle, kalbi ve ruhi değerlerle bütün alanları kapamak lazım.